O dayanır. İşte senin kalbinde ne varsa dilinde de o vardır. Kalbinde küfür varsa diline küfür yansır. Kalbinde yalan varsa diline yalan yansır. Kalbinde fesatlık, hasetlik varsa diline yansır. Hareketlerine, davranışlarına yansır. İçinde pislik varsa o senin yaşam tarzına yansır. O yüzden kalbini güzelleştirmeden ahlak sahibi olamazsın. Kalbini güzelleştirmek için de nefsi terbiye etmen gerekiyor. Nefsi terbiye etmen için de, içinde bir nefsi terbiye etmiş Allah dostuyla beraber olman gerekiyor. Nasıl ki bir usta olmak için bir çırak vazifesi görerek usta oluyorsan, nasıl ki okul okumadan, eğitim görmeden bir mezun olamıyorsan, bir tahsil göremiyorsan, efendim söyleyeyim bir belge alamazsan, herhangi bir vasfın olmadığı gibi, işte bir Allah dostunun eğitimi, ahlaki eğitimin altından geçmen lazım. Test olman lazım, imtihan olman lazım. Kişiliğin, kabiliyetin, karakterin, dürüstlüğün, ahlakın test edilmesi lazım. Sen ben dürüstüm diyebilirsin ama bir sınav geçirirsin, dürüst olmadığını çıkar meydana, ahlaksız olduğunu çıkar meydana. Ben karakterliyim dersin ama bir imtihan yaşarsın, karakterin sıfır olur. Efendime söyleyeyim, bu dünya zaten imtihan dünyasıdır. Sen bu dünyada her türlü hatayı yapıyorsun ama kendi farkında değilsin. Her türlü günah işliyorsun, kendi farkında değilsin. Çünkü günahıyla iyiyi kötüyü ayırt edemiyorsun. Helal haram ayırt edemiyorsun. Ee, güzeli çirkini ayırt edemiyorsun. Çünkü gönül karman çorman. İşte o gönülün karman çormanını ayırman gerekiyor. Ruhun sesiyle nefsin sesini birbirine ayırman gerekiyor. Ruhun sesi haktır, nefsin sesi batıldır. Ruhun sesi Allah'tandır, nefsin sesi şeytandandır. Nefisle şeytan birbirinin naibidir. Ruh Allah'ın parçasıdır. Allah'tan ilham alır. İşte ruhun dostu peygamberlerdir, evliyalardır, salih ve sadık insanlardır. Nefsin dostu şeytan ve şeytanlaşmış insanlardır. Kötü insanlardır. Kötü kiminle geziyorsan ahlakı bozuksa senin de ahlakın bozuktur. Kimin arkadaşlığın varsa o insan kötüyse sen de kötüsün. Hiç ben iyiyim deme. Çünkü dostunu söyle, sana dostunun ne olduğunu söyleyeyim. O yüzden seçtiğin arkadaş senin karakterine eşdeğerdir. Seçtiğin arkadaş kötüyse sen de kötüsün. Hiç boşu boşuna kendini kandırma. O yüzden bu dünya efendime söyleyeyim boş değil. Senin kısa bir ömrün var. O ömür içerisinde Allah'ın sana vermiş olduğu bu hayatta bir imtihandır. Bu imtihanı başarıyla geçersen Allah'ın rızasını kazanırsın. Ama başaramazsan Allah'ın gazabına uğrarsın. Allah muhafaza. Akıl sende, beyin sende, irade sende. Çünkü sen kendi kaderini kendin çizmiş oluyorsun. Kendi kaderini kendin çiziyorsun. Günah işlerken Allah sana günah işle demiyor. Sen gidip kendi günah işliyorsun. Hata yaparken Allah sana hata yap demiyor. Senin nefsin sana emrediyor. Aklın da ona uyuyor ve gidiyorsun hata yapıyorsun. İbadet yaparken de Allah sana gel ibadet yap demiyor. İbadeti kendi ruhun ve aklın tayin ediyor ve Allah'ın vermiş olduğu emre, Allah İbadet, hani insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım. İşte o çizgi üzerine kendini sen götürürsün. İbadete sen kendini sen götürürsün. Allah seni zorla götürmüyor. İşte senin iradenle, iradeni Allah'a yönlendirirsen güzel insan olursun. İradeni şeytana, nefse döndürürsen ahlaksız bir insan olursun, kötü bir insan olursun. Tabii her şeyin bir sonucu var. Sonucunda da bir ceza var, bir mükafat var. E, kul kendi ateşini kendisi götürür. Bu dünyada yaptığı hatalar onun öbür tarafta ateşi olur. Bu dünyada yaptığı hatalar kabirde ona azap olur. Bu dünyada yaptığı hatalar onun öbür tarafta mahcup ve mağdur olmasına sebep olur. Ama bu tarafta yaptığı güzellikler öbür tarafta kabir hayatında cennet bahçesi olur. Yarın mahşer günü de başı dik, alnı açık. Onlar dünyadayken masum olmayacaklar. Efendime söyleyeyim, yarın mahşer günü de masum olmayacaklar. Allah öyle bildiriyor. İşte güzel insanlardan bahsediyor. İsmim Celalim hakkı için yedi kat cehennemi yarattım, dolduracağım. İsmim Celalim hakkı için sekiz kat cenneti yarattım, dolduracağım. Yani dünyada bile yaptığım bir hataya ceza varsa, yaptığım bir güzelliğe mükafat varsa, e bu Allah'ın yarattığı bu alemde seni yaratmış ve sana bir kulluk vazifesi vermiş ve seni yaratma sebebi var. Sen bu yaratılış gayesinin dışına çıkarsan işte o zaman cezaya muhatap oluyorsun. Öyle diyor Allah. Yaratılış gayesinden dönersen esfali safirin, aşağılar aşağısı olursun. Ama yaratılış gayesine dönersen ahsanıl takvim, yüksekler yüksek olursun. İşte güzel insan olmak da senin elinde, kötü insan olmak da senin elinde. Hiç kimseyi sebep suçlamaya gerek yok. Allah sana akıl vermiş, iyiyi kötüyü birbirine ayırt edebiliyorsun. Para kazanabiliyorsun, evlenebiliyorsun, çoluk çocuk sahibi olabiliyorsun ve insanlarla diyalog yaşayabiliyorsun ama Allah'ı da arayabilirsin. Allah'ı da arayabilirsin, hakikati arayabilirsin, dürüstlüğü arayabilirsin, güzelliği arayabilirsin. O senin elinde olan bir şey. Sen istemiyorsan Allah sana zorla vermiyor. O yüzden sen talebene ve cedana, kulum bana bir adım gelirse ben ona on adım giderim. Kulum bana yürüyerek gelse ben ona koşa koşa giderim. Kulum dünyada beni zikrederse yarın mahşer günü ben de hayırlı toplumlarla onu zikrederim. O yüzden Allah'ı, dinini bir kisveden ibaret saymayın. Ahlakı olmayanın dini de olmaz. İstersen sana şeyh desinler, istersen sana adam desinler. Dış görünüşe bakarak da insanları yargılamayın. İçinde ne var onu Allah bilir. Onun içindekini de hayatına yansıtır zaten. Ya, hayatında eğer yalan dolan varsa onun dışı güzel olsa da para etmez. Her dedikodu, fitne, gıybet, haset